Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle
Yani şurada güzel güzel otur işte.
Okul uygulamamda poster yapma yeri var. Bugün okul uygulamamda şeyime özel poster yapacağım. Dın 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 dın. Şu yüzü kapat. Dın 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 dın. Yüzü kapat. Dın dın. Yüzü kapat. Yüzü kapat. Şu yüzü ben bir kapatmak istiyorum. Dın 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 dın. Sıfırlanamıyorum. La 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 la. Dur şu uygulamayı göstereyim size, bakın arkadaşlar. Şu. Bakın şimdi.
Ata, senden bir şey rica edebilir miyim?
Hı? Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle bir şey oldu. La şu oyuna uygulamayı bir. Evet, girdik. Yüzü açabilirim artık. Sonunda. Bakın arkadaşlar, benim karakterim bu. Profil yapacağım. Ne ne ne. Dur, buradan ev puanı verebiliyorum kendime. Vereyim. Yok. Neyse profil şey.
Senden bir şey rica edebilir miyim dedim ama.
Hani videodayım. Evet anne. Videodayım.
Videodayken olmaz Ata.
Tamam. Şimdi şuraya The Bowling diyorum. Ya da şöyle bir şey yapalım. Burada arkadaşlar. Şu an profil yonumu açtım. Göreceksiniz şimdi. La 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 la. Don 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 don. Altta böyle şeyler var böyle. Şimdi buradan O diyoruz. Sonra buradan yine gelip kendi kanalımın adını yazacağım böyle. DT. Sanırım. Da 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 da. U U U U U U U. Du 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 du.
Kanalım çok saçma. Neden böyle konuşuyorsanız ben de bilmiyorum. Şimdi şuradan bir bulmam gerekiyor ama bir yok. Var mıymış ya? Bir. Bir. Normalde sınıf, normalde SNF ama değiştirdim, kanalın adı SNF ama asıl sınıf arkadaşlar, gördüğünüz gibi infomu değiştirdim. Bir S S S S.
Ya şu pantolonlarını lütfen ters bırakma.
La S S. Çok zor söz hocam. I F ya şey yapacağım. I şunu sıkıştırsak yaparız da güzel görür. Şimdi şuradan F diyorum. F. Okulda öğrendiğim gibi yapıyorum. Ben de yapacağım. F. Ya. Oraya olmuyor. Üzerine üzerine koyacağım. O zaman siliniyor. Yazdım ya. Şimdi şuradan güzel mi güzel bir karakter seçer mi seçer. Şöyle şöyle bir şey koyuyorum. A, B, C mi seçtim? Tam istediğim şeyler var. Kurt. Şunu alıyoruz. Ve çizim. Şunu be. Silgiymiş. Bu kadardı. Tabii şuradan dışarı bir kupa da alırsak tam oldu ve don. Bitti bitti bitti. Sığmadı.
Oldu. Oldu, bitti. Niye yolladım ben? Öğretmenim görüşmedi, ne yapacak ya? Geri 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 gidemiyoruz. Geri. Ben gittim. Arkadaşlar bir saniye. Geldim hazır. Arkadaşlar şimdi hazır gelmişken şöyle oynayayım dedim. Bak mesela Nur denmesinden nefret ediyor. Bakalım arkadaşlarımızı görecek miyim? Görürsem zaten saklambaç oynarız. Hafta sonu 50 aboneye ulaştık arkadaşlar ama doğrulama olduğu için hani yapamıyorum. Ve doğrulamayı da nasıl yaptım bilmiyorum. Yaptım ama olmuyor. Neden bilmiyorum. O yüzden canlı yayın yapamıyorum. Mahalle abone özel dans videosu gelecek. Ama konfeti patlamaksak sonrakinde konfetisiz yapacağız zaten. <coughs> Konfeti büyük ihtimalle patlamaz. O videoyu kamera arkasında konfetisiz yapacağız. Çünkü en az 4 tane konfeti var. 4 mü 6 mı da işte az var. Bu. Onlar biterse işte bazı şeylerde bazı partiler gibi şeyler olur. İşte onlar da yapamam, o yüzden bir kere deneyeceğim. Bir kere de olmayınca tamam, bitti. Bir daha yapmayacağım. Arkadaşlar çünkü sıkıntı yani. Biter. Biter yani. Daha çok dans, çok şey olacak. Babam zaten yeni alır ama bitmesin yani. Tasarruf edelim. Babam zaten barolar araba alacak. Yeni araba sattı. Üzerinde 1 milyon küsüre koyacak. Çok büyük, çok uzun. Evet. İşte o da onu, o yüzden yani yüklen, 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 yüklen. Arkadaşım reklamlar yüklen, reklam gelince puluyormuş, ben de evet geldi. Bir daha. Güzel sınav. La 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 la. Kış geldi, yılbaşı geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Oyunum donuyor, oyunum kasıyor, la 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 ne güzel bir gün. <laughs> Şuradan saklambaç oynadığı bir seçenek olması gerek.
Bir dakika, olmuyor. Olması gerekiyor. Dur bir bakmam lazım. Arkadaşım söylemişti. Dur şöyle bir şey yapalım. Yazdım. Şöyle bir şey yazdım. Yazdığım şeylere basıyorum. Kusura bakma, sayı sahiline girdim. Sayı sahiline girdim. 2 artı 10. Tabii ki bu sorunun cevabı yazıyoruz. La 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 la. Koyayım şöyle. Sıkma sıkma bu, sıkma bu, sıkma bu. Bunlar slime'mış. Dur bakayım. Çok kötü kasıyorum. Doink. MLG yapacağım şimdi. MLG'yi yapamadım. 3, 2, jump, jump, jumping. 2, jumping the mama. Is it jumping in the box, the powder, the powder, like the powder. Ama önünde şey vardı.
Ata babaanneni çağır oğlum.
Arkadaşlar şimdi bakın. Nasıl şu?
Koş babaanneni çağır. Koş. Koş çağır babaanneni, yemek yiyoruz hadi.
Bam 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 ki. Işınlanacağım. Aktivite bölgesine ışınlanıyorum. Buradan sürekli Ah. Karakterimi birazcık düzenleyeceğim. Çok boktan bir internetimiz var şu anda. Ne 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 ne. Of. Kulaklık, kulaklık. Ben kendimi çok delikanlı bir şey yapmaya çalışıyorum.
Şu bu. Bu.
Tuvaletinde sifon çalışmıyor. Bir kere basıyorum sonra 5 saat bekliyorum bu olsun diye.
Güzel bir adam gözlüğü seçeceğim.
Yanarsın, çekil oradan. Çekil.
Daha boyunca gözlüğü takmayacağım tabii ki.
Başlarım senin gözüne geç. Hadi gelin.
Azıcık kepçe kulaklı yapalım. Sütlü kepçe kulaklı. Zaten bu değişmiyor ki, dondu. Sonra değişiyor. Şöyle güzel.
O bilgisayar kapattım bari. O açtı bir şeyler yaptı ama ne yaptı bilmiyorum.
Söyledim sana.
Gel öpeyim bir kerecik seni. Gel. Seni değil. Senle kızgınım ona. Bak, bak, bak. Ha, nalet. Şimdi gelirsin değil mi? Bak hale bak. Üstüme atlıyor. Sen çok fena hain bir köpek oldun. Çok hainsin, çok.
Şu çok güzel. Da karakterimiz düzenlendi.
İnsan bir şey yapar, haline bak. Şey, bak hale bak ya.
Şuraya.
Nasıl ısıracaktın beni pislik.
Videodayım ama.
Değil mi Ata? İkimize yapıyor bu.
Aynen. Evet videodayım.
Babaannem hadi.
Videodayım. Al yüzünü göstereyim. Bu.
Tamam, seviyorum seni, gel ki.
Şöyle göstereyim şunu.
Video sen video tamam.
Gördünüz mü?
Senin İngilizce ödevin ya pazartesi mi şimdi?
La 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 la.
Ben senin hiç İngilizce hocalarını görmedim.
Ya la la ya la la.
Bir rehberliği bugün iyi ki gördüm.
Deniz Teacher ve Ayşe Teacher isimleri.
Ha? Tamam.
Deniz Teacher ve Ayşe Teacher isimleri. O zaman videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Savaş olan çıkan bir unutmayın. Beni çok seviyorum o zaman.
Sen.
Woo! Selamünaleyküm.